Süper oyuncaklardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Bu videoda iki tane yeni Figz Justice League figürüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz ortada görmüş olduğunuz bu Flash figürünü açmıştık ve hayata getirmiştik. Onu canlandırmıştık cep telefonumuzu kullanarak. Şimdi de Batman ve Joker figürleriyle oynayacağız. Hadi oyuncakları kutudan çıkartıyorum. İşte iki ezeli düşman Batman ve Joker karşımızda duruyor arkadaşlar. Öncelikle Batman'e yakından bakalım. İşte kostümünün üstündeki yarasa amblemi duruşuyla çok güçlü ve çok ciddi görünüyor. Bu oyuncak figürleri biliyorsunuz arkadaşlar hareket ettirilemiyor. Ama buradaki barkodu cep telefonumuzdaki uygulamaya okutacağız ve Batman figürü hareket etmeye başlayacak. Daha önce açmış olduğumuz Flash figürü de karşımızda. Ve işte Joker o meşhur gülüşü ve kıyafetiyle birlikte ellerini açmış sanki Batman'e meydan okuyor. Bakalım oyuncak figürlerimiz ne gibi hareketler yapacak? Hadi artık onları canlandıralım. Cep telefonumdaki Figz Justice League uygulamasını açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kahramanların canlansın butonu var. Öncelikle Batman'i canlandıralım bakalım. Kamera açıldı. Bu kırmızı dedektörü barkoda doğru yaklaştırıyorum. Ve işte karşınızda Batman ateşlerin içinden döne döne geldi. Ho, biraz şov yapıyor bize arkadaşlar Batman. Tamam, anladık, bakalım neler yapabiliyormuş. Ekrana bir tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yarasa fırlattı bir tane. Evet, ekrana tıklayınca bu hareketi yapıyormuş. Düşmanlarına karşı kullanıyor biliyorsunuz bu silahı. Bakalım başka neler yapabiliyormuş. Sağa doğru çektim. Arkaya döndü ve gördüğünüz gibi bir ip fırlattı arkadaşlar. Evet, döne döne tekrar yanımıza geldi. Bir de sola çekelim. Bu sefer soldan mı gidecek acaba? Evet, ipi fırlattı ve yine dönerek takla atarak yanımıza geldi. Batman'in figürleri, hareketleri gerçekten hoşuma gitti. Bakalım Joker ona nasıl karşılık verecek? Anladık Batman, biraz sakin ol. Ve yarasayı fırlattı. Şimdi de Joker'i deneyelim arkadaşlar. Joker, sıra şimdi sende. Barkodu okutuyoruz. Ve Joker ateşlerin içinden çok sakin ve çok havalı bir şekilde geldi. Onun da görüyorsunuz kendine has hareketleri var. Bakalım o ne yapıyormuş. Ekrana bir dokunalım. Oo, evet. Göğsünden bir zehir gibi bir şey fırlatıyor arkadaşlar. Sanırım Batman'i etkisiz hale getirmek için böyle bir şey geliştirmiş. Başka neler yapıyormuş? Sola doğru çektim. Oo evet, kağıtları fırlattı. Gördünüz arkadaşlar. Bir kez daha yapıyorum.
Kağıtları fırlattı. Jokerler havada uçuştu. Bu hareketi de çok sevdim. Sağa doğru çeksek bakalım. Sağdan mı fırlatacak? Yine kağıtlar havada uçuştu. Batman'e karşı kullandığı bir hareket olsa gerek. Aşağı çekelim. Aşağı çekince de havaya doğru kağıtları atıyormuş. Evet, bu hareketi, bu numarayı gerçekten sevdim. Birkaç kez tekrarlayayım. Kağıtlar havada uçuşuyor. Ve şimdi iki süper kahraman yan yana arkadaşlar. Joker'i Batman'in yanında canlandırmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Şöyle yaklaştırıyorum. Ve Joker gördüğünüz gibi ateşin içinden çıkarak Batman'in yanına geldi. Hemen kağıtları fırlatalım. Kağıt ve zehiri aynı anda fırlattık. Biraz değişik oldu. Kağıtlar havada uçuşuyor. Batman yanında. Batman'e doğru bakalım zehir fırlatabilecek miyiz? Evet, görüyorsunuz. Tam Batman'in üstüne geliyor. Bu şekilde oynamak daha eğlenceli oldu arkadaşlar. Şimdi bir de Batman'i canlandıralım. Hadi bakalım Batman, şimdi sıra sende. Kamerayı yaklaştırıyorum. Olmadı, tekrar yapıyorum. Yine olmadı. Ve şimdi oldu. İşte karşınızda Batman. Oyuncak figürlerini böyle görmek gerçekten çok hoşuma gitti. Bakalım ne yapabilecek? İp atıyorum, bakalım dönecek mi? Evet, ipi fırlattı ve dönerek tekrar Joker'in yanına geldi. Bir de yarasa fırlatalım. Evet, bu açıdan daha net görüyorsunuz. İki oyuncak figürünün de hareketlerini çok sevdim gerçekten arkadaşlar. Ve bu şekilde oynamak oyuncakları gerçekten eğlenceli. Hemen... Oo evet, taklalar attı. Biraz sinirlendi zannedersem. Evet, iki kahramana da teşekkür ediyoruz. Bu açılardan tekrar görelim. İki ezeli düşmanın oyuncak figürleriyle birlikte oynadık arkadaşlar. Özellikle bu tip sanal gerçeklik oyunlarını sevenlerin bu oyuncak figürlerini çok seveceğini tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın ve Süper Oyuncaklar kanalına da abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.